Dur. Bunlar kimin kıyafeti?
Bunlar Bayan Anjali'nin. Onları götürüp odasına koyacağım.
Tamam, bunları bana ver, ben götürürüm. Sen gidip Virendra için bir fincan çay yap.
Tamam. Bu arada bayan şimdi evde olduğunuza göre Cuhi ve Manas çok mutlu olacaklar.
Git. Eğer Anjali ve Jyoti'nin hırsız kılığında eve girdiklerine dair şüphelerim doğruysa, o giysileri burada bir yerde bulacağımdan eminim. Gerçeği ortaya çıkarmak için giysileri bulmalıyım. Burada hiçbir şey yok. Gardıroba da bakmalıyım. Gergedan, bana yüzlerini gösterebilir misin? Artık eminim. Eve girenler yabancı değildi. Onlar Anjali ve Jyoti'ydi.
Yani bizim yokluğumuzda Jyoti ve Anjali'nin değerli mücevherlerini çalmaya çalıştıklarını mı söylüyorsun? Ve Juhi'yi acımasızca sandalyeye bağlayıp bıraktılar.
Evet, bunu gergedan ve tavşana da sorabilirsin. Manas'ın bana ulaşabiliyor olması iyi oldu. Talimatlarımı yerine getirdi ve hırsızları uzaklaştırdı. Çok cesurca bir hareketti. Juhi'yi kurtardı. Buna baksana. Gergedan'ın drone'unda her şey kayıtlı. Burada kendin gör. Bu kayıttaki hırsızlar Jyoti ve Anjali'den başkası değil. Odamıza girmişler ve mücevherimi çalıyorlar.
Siyah kıyafetlerle iki kişi hırsızlık yapıyor. Ama onların Anjali ve Jyoti olduğunu nasıl söyleyebiliriz ki?
Onlara dikkatlice bak Virendra. Bu hırsızın taktığı yüzük Anjali'nin yüzüğünün aynı. Anjali bu yüzüğü sık sık takıyor. Gördün mü Virendra? Şimdi bana inanıyor musun? Bu Anjali'nin yüzüğü ve bu hırsızlar Anjali ve Jyoti'den başkası değil.
Anne, gerçekten de beynin bir bilgisayardan daha güzel çalışıyor ve zihnin beş G ağından bile daha hızlı. Şimdi sonunda huzur içinde nefes alabiliyorum.
Ben etraftayken huzur içinde hiçbir şey yapamazsın Anjali.
Kendi evini soymaya kalktın. Çocuklarımı korkuttun ve tehdit ettin. Cuhi'yi bağladın. Bunu çocuklarıma yapmaya nasıl cüret edersin? Nasıl cüret edersin?
Anjali? E, e, Virendra ne diyor? Anjali ailemizin gelini evi soymaya mı kalktı? Anjali? Virendra ne diyor ha? Bu doğru mu?
Suçunuzu kendiniz mi itiraf edeceksiniz yoksa ben mi ettireyim? Hadi cevap ver bana. Seni ve Jyoti'yi siyah kıyafetler giyerek odamızdan mücevherleri çalarken gördüm. Elimde ikinizin de çok net görüldüğü bir video var. İkiniz bu hırsızlığı gerçekleştirmek için siyah kıyafetler giydiniz. Ama parmağındaki yüzüğü saklamayı unuttun, değil mi? Şimdi bana gerçeği söyle. Eğer yalan söylersen o zaman sana ne yapacağımı biliyorum. Konuş hadi.
Virendra ne diyor ha? Ona cevap versene Anjali. Hadi cevap ver. Hadi cevap ver.
Abi! Abi beni affet lütfen. Lütfen beni affet. Yalvarırım, merhamet et. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm abi. Beni affet. Lütfen affet. Bu bir hataydı. Aklımı kaybetmiştim, inan bana. Aç gözlük yaptım. Lütfen. Lütfen beni affet. Yapmaya çalıştım. Büyük bir, büyük bir günahtı abi.
Bırak beni.
Ben suçluyum. Ama lütfen, lütfen beni evden atma. Yalvarırım, gidecek yerim yok. Lütfen beni affet. Bir daha yapmayacağım abi.
Seni kaç kere affettim. Seni defalarca uyardım, öyle değil mi? Ama kendini değiştirmedin. Bu sefer kesinlikle cezalandırılacaksın.
Hayır abi lütfen. Anne, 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 anne. Lütfen bir şeyler yap. Eğer sen söylersen abim karşı gelmez. Lütfen. O sana itaatsizlik etmez anne.
Lütfen bir şeyler yap. Beni cezalandır anne. Beni döv. Var bana anne. Var. Var.
Hey!
Var.
Bunu yapmayı bırak.
Anne. Anne.
Bu gözyaşlarını daha önce kaç kez gördük. Bu kez inanmıyorum. Sen karımı ve çocuklarımı üzdün. Şimdi cezanı karım ve çocuklarım belirleyecek. Söyleyin çocuklar, ona ne ceza verelim?
Purvi yalvarırım. Yalvarırım beni affet. Sen çok iyi kalplisin. Lütfen beni affet Purvi, yalvarıyorum. Beni affet. Beni affet. Beni affet Purvi.
Tamam Anjali yenge. Ben seni bunun için affedebilirim. Ama çocuklar? Gergedan, tavşan söyleyin. Anjali yengenize ne ceza vermek istersiniz?
Çocuklar, çocuklar. Ben sizin yengenizim değil mi? Ben yengenizim değil mi? Ben sizi çok seviyorum çocuklar. Evet.
Anjali yenge hücreye kilitlenmeli.
Çünkü Anjali yenge de bizi hücreye kilitledi.
Cezasını çekmeli. Senin için uygun ceza bu. Sen bunu hak ettin.
Hayır, hayır. Bunu yapmayın, bunu yapmayın. Ben sizin yengenizim değil mi?
Gel Anjali yenge.
Hayır. Hayır anne. Anne. Anne, anne, anne. Purvi, Purvi hayır. Lütfen Purvi, Purvi. Lütfen beni affet. Çok üzgünüm. Beni affet. Hayır, hayır. Purvi, hayır, hayır, hayır. Hayır, lütfen, lütfen yapma, beni affet Purvi. Purvi beni affet, hayır, hayır. Purvi lütfen beni affet. Purvi yapma lütfen. Hayır Purvi, hayır, hayır. Lütfen Purvi beni affet. Merhamet et Purvi. Lütfen, lütfen beni burada ve başıma bırakmayın. <laughs>
Sen bu çocuklara akıl almaz derecede kötü ve acımasızca davrandın. Hatta onları aç bıraktın. Şimdi bu çocuklar herkesin önünde yaptıklarını söyledi ve seni bu karanlık hücreye koydu.
Şimdi yedi gün burada kalacaksın ve sana ne yiyecek ne de su verilecek Anceli yenge. Seni önceden uyarmıştım. Eğer biri çocuklarıma zarar vermeye çalışırsa bedelini öder. Bunun cezasını çeker. Kim olursa olsun çeker. Şimdi onlara eziyet ettiğin gibi sen de işkence çekeceksin. Sen de onların yaşadığını yaşayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.